14. testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. 1. Septik tank, evsel sıvı atıkların arıtılması ve tekrar kullanılması için geliştirilen bir tanktır. Ön arıtma haznesinde çökebilir veya yüzebilir katı ve sıvı maddelerin atık sudan ayrılması, sıvı kısmın havuzdan çıkışından önce organik maddelerin bekletilmesi ve çürümesine imkan vermek üzere tasarlanmıştır. Çıkış suları son bir ek arıtmadan geçirilerek kullanılmaktadır. Bir binada atık suların değerlendirilmesi için şekildeki sistem tasarlanmıştır. Septik tankta katı atıklardan ayrılan su geri dönüşüm haznesinde arıtılarak bir motor yardımıyla ihtiyaç duyulan yerlere pompalanmaktadır. Oluşturulan sistem için hangileri doğrudur diye bize sormuş. Bakalım. 1. Elektrik tüketimini azaltır. Şimdi burada elektrik tüketimini azaltma ile ilgili bir durum söz konusu değil. Burada bir suyun geri dönüştürülmesiyle ilgili bir durum söz konusu. Dolayısıyla elektrik tüketimini azaltır diyemem ben. Burada bir pompa ya da herhangi farklı bir elektriksel alet kullanıyorsak arttırabilir. Gitti. 2. İçilebilir su kaynaklarının ömrünü uzatır. Doğru, içilebilir su kaynaklarının ömrünü uzatır. Çünkü sen bahçeyi sulamak için içilebilir su kaynaklarını kullanmayacaksın. Burada tekrar geri dönüştürülmüş suyla bahçeyi sulayacaksın. Dolayısıyla bu ifade doğru. 3. Evin net su ihtiyacını azaltarak ev ekonomisine katkı sağlar. Az önce de söylediğimiz gibi bahçeyi sulamak için sen tekrar şebeke suyu kullanmayacaksın. Buradaki suyu geri dönüştürüyorsun ve bu suyu kullanıyorsun. Dolayısıyla bu da su ihtiyacını azaltıp ekonomik olarak katkı sağlar. O zaman 2 ile 3 doğru. 2. Geri dönüşüme önem veren bir şirket şekildeki panoyu hazırlıyor. Şirket çalışanları verilen atık miktarlarının geri dönüştürülmesiyle elde edilecek kazanımları ifade eden soru işaretleri kısmı ile ilgili araştırmalar yapıyor. Bu araştırmalara çalışanların aşağıdaki çıkarımlarından hangisine ulaşması beklenmez diye bize soruyor. Bir ton kağıt, bir ton plastik, bir ton atık cam, bir ton metali atık kazanımlarını tekrar elde etmişler. Bakalım. A. Şirketimizde atık durumuna gelen kağıtları geri dönüşüme vererek şirketimize para kazandırabiliriz. Doğru. B. Dışarıdan sipariş vermek yerine yemekhane kurarak plastik ve kağıt kullanımını azaltabiliriz. Doğru. Dışarıdan hazır yemek getirmek yerine, bu hazır yemekler biliyorsunuz ki köpüklerde ya da plastik kaplarda geliyor ve bunların yanında mutlaka kağıtlar bulunuyor. Dolayısıyla sen bunları azaltıyorsun. Doğru. C. Kullandığımız malzemeleri tek bir toplama alanında toplayarak geri dönüşüme verebiliriz. Şimdi tek bir alanda toplamak belki ama bunları ne yapmamız gerekiyor? Bizim ayrıştırarak depolamamız gerekiyor. O yüzden şu kalsın.
D. Müşterilerimizin satın aldığı ürünleri doğada çözülebilen maddelerle ambalajlayabiliriz. Tamam, bu sayede de biz atık kazanımına, geri dönüşüme önem verebiliriz. Dolayısıyla C şıkkı. 3. Eşit koşullarda yaşayan aynı sayıda bireyden oluşan iki ailenin son 5 yılda elektrik tüketimlerindeki artış grafikte verilmiş. Buna göre iki ailenin elektrik tüketimindeki farklılığının sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bize soruyor. Bakalım, başlangıçta bu ailelerin elektrik tüketim miktarları birbirine eşitmiş. Aynı sayıda eşit koşullarda, yani evdeki araç gereç aynıymış. Elektrik tüketimi birinci ailenin artmış. İkinci ailenin de artmış ama diğerine göre artış miktarı daha azmış. Bakalım. Birinci aile elektrik tüketimi çok olan ütü, çamaşır makinesi gibi araçları haftada bir defa çalıştırmaya başlamış. Çalıştırmaya başlamış ama burada diğerine göre daha az bir artış olması gerekiyor. O yüzden bunu söyleyemem. İkinci aile her odaya daha iyi aydınlatma için birkaç ampulden oluşan avize taktırmış. Şimdi bu enerji sarfiyatını arttırır. Bu da daha fazla artışa neden olur. Bunu da söyleyemem. Çünkü ikinci ailede fazla bir artış yok. Birinci aile elektrik üretiminin bir kısmını güneş panellerinden sağlamaya başlamıştır. Güneş panelinden sağlasa bu kadar elektrik tüketimi artmaz. Bu da değil. 2. İkinci aile evde kullanılan elektrikli aletleri A sınıfı tüketim yapanlarıyla değiştirmiştir. Evet, A plus enerji tüketen cihazlarla, elektrikli ev aletleriyle değiştirirsen bu elektrik tüketimini azaltabilir. O zaman bu söylenebilir. Bu olabilir. İçlerinde bir tek D şıkkı. 4. Bir öğrencinin atık bitkisel yağların geri dönüşümü ile ilgili hazırladığı proje çalışması şeklinde verilmiştir. Öğrenci mutfak evyesinin altına Y şeklinde ek bir boru yerleştirerek üst deliklerine kapak yerleştirmiş. Kapak iple çekildiğinde açılmakta ve ip serbest bırakıldığında kapanmaktadır. Bu düzeneği diğer dairelerde yerleştirerek sıvı yağ döküleceği zaman ipin çekilerek binadaki atık yağların tek bir ortamda toplanmasını amaçlamıştır. Öğrencinin yaptığı çalışma ile ilgili hangileri doğrudur diye bize sormuş. Bakalım 1. Evsel sıvı atıkların geri dönüşümünü sağlayarak çevreyi korumayı amaçlamıştır. Bu doğru. 2. Kurulan sistem zamandan tasarruf sağlarken ülke ekonomisine de katkı sağlar. Doğru, zamandan tasarruf sağlıyor. Neden? Çünkü her daire ayrı ayrı bunu götürüp de depolama yerine bırakmak yerine evdeki bu mekanizmayla hızlı bir şekilde bunu bir yerde toplayabilir. Zamandan tasarruf sağlar. Bu yağların tekrar geri dönüştürülmesi de ülke ekonomisine katkı sağlar. 3. Yapılan işlem atık suların arıtılmasını zorlaştırır. Hayır, aksine arıtılmasını kolaylaştırır. Çünkü bunlar sulara karışmıyor. Sulara karışmadığı için de suyun arıtılmasını zorlaştırmaz, kolaylaştırır. O zaman 1 ve 2.